Merhaba değerli izleyenler, TRT EBA TV Veli Kuşağı'nda Bizden programına hoş geldiniz. Bugün programda okul öncesi erken çocukluk döneminde değerler ve karakter eğitimini konuşacağız. Program konuğumuz Doçent Doktor Sayın Özkan SAPSAĞLAM bizlerle birlikte. Kıymetli hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Yıldız Teknik Üniversitesi'nde okul öncesi eğitimi ana bilim dalı öğretim üyesisiniz ve bu alanda çalışmalarınızın olduğunu biliyoruz. Şimdi erken çocukluk döneminde değerler ve karakter eğitimini verirken işin içerisinde sürekliliği ve disiplini de korumak gerekiyor. İşte bu noktada tavsiyeleriniz çok önemli. Nasıl hareket etmek lazım?
Evet. Öncelikle izleyicilerimizi selamlarımı ve saygılarımı iletiyorum ben de. Erken çocukluk eğitimi aslında insan yaşamında en kalıcı izlerin oluştuğu ve bireyin tüm yaşamını etkileyen bir süreç. Bu dönemde biz baktığımız zaman çocukların ilk bilgilerini, ilk becerilerini, ilk değer ve inanç yargılarını bu dönemde kazandığını biliyoruz. Ve insan yaşamının ortalama 80 yıl olduğunu baz alırsak şöyle düşünelim, çok basit bir hesaplamayla. Henüz 2-3 yaşında, 4 yaşında, 5 yaşında sorumluluk, sevgi, merhamet gibi temel değerleri kazanmış bir çocuk bunu tüm yaşamı boyunca uygulayacak ve bu çok aslında önemli bir şey. Bugün küresel ölçekte baktığımız zaman son özellikle geçmiş 10 yıllarda yaşamın konfor ve refah tarafında ciddi iyileşmeler var. Fakat bunun insan niteliğine yansıdığını ne yazık ki aynı oranda yansıdığını söyleyemiyoruz. Baktığınız zaman bugün dünyanın her yerinde iyi insan, merhametli insan, ahlaklı insana dair bir özlem ve arayış olduğunu biz görüyoruz. Ve özellikle 1980'li yıllardan itibaren birçok ülkede, bakın Japonya, Güney Kore, Avustralya, Yeni Zelanda, Amerika gibi birçok ülkede resmi olarak değer eğitiminin yapıldığını görüyoruz. Bu aslında bir ihtiyaçtan, insanın değişen ne yazık ki çok da arzu etmediğimiz bir takım bozulmalardan kaynaklanan bir süreç.
Yani manevi ihtiyaçlarımız mı var aslında, bunları mı karşılamak durumundayız biz? Fıtratımızda bu mu var hocam bizim biraz ya da mizacımızda?
Evet. Ya tabii ki şöyle, İnsan, bugünkü yanılgılarımızdan birisi de şu ebeveynler olarak, biz aslında daha çok çocuklarımızın işte yaşamı, konforu, refahı, işte kıyafeti vesaire bunlarla daha çok ilgiliyiz ne yazık ki. Fakat gelişim bütünsel, bütüncül bir anlayış da desteklendiği zaman en doğru gelişim sağlanmış olur. Yani çocuklarımızın sadece bedenini değil, çocukların ruhunu da beslemek. Çocukların sadece beynini değil, onların kalbini de beslemek. Bunları da eğitmek ki Aristotel'e bunu ilk söyleyenlerden birisidir. Diyor ki kalbi eğitmeden yapılan eğitim eğitim değildir diyor. Yani bakın çok enteresan. Mesela işte dünyanın yakın geçmiş tarihine baktığınız zaman çok acı olaylar var. Mesela atom bombası örneğini vermek istiyorum burada. Çok çarpıcı bir örnek. Bilim size atom bombası yapabilecek gücü verir. Ama değer ve inanç o atom bombasını insanlara, canlılara kullanmama erdemini kazandırır. Dolayısıyla tabii ki çocuklarımızın akademik kariyeri, başarısı, onların yaşam standartlarının daha iyi olması için çaba sarf etmeliyiz. Ama çocuklarımızın iyi bir insan, merhametli bir insan, toplum açısından ve insanlar açısından faydalı bir insan olmasını da önemsememiz gerekir. Burada da şunu da unutmamak lazım tabii ki. Peki çocuklar ilk nasıl öğreniyorlar? İlk değer yargılarını kimden ve nereden öğreniyorlar diye bakacak olursak orada da şu çok net bir şekilde. İlk Türk İslam düşünürlerinden birisi Gazali şunu söylüyor. Çocuklar taklit ve telkin ile öğrenirler diyor. Yani bakın 1000 yıl sonrasında tabii ki yani dolayısıyla anne babalar aslında günlük ev rutinlerinde sayısız çocuklar için davranış örnekleri sergiliyorlar.
Gözlem yapıyorlar.
Yani işte evinizdeki bir evcil hayvanla bir anne babanın etkileşimi ya da kendi aralarındaki ilişkileri, iletişimde kullandıkları dil, birbirlerine karşı yaklaşımları, hatta bir nesneyle olan etkileşimimiz bile çocuklar için çok derin anlamlar içeriyor. Ve çocuklar hep oralara bakarak ilk değer yargılarını, inançlarını öğreniyorlar.
Ve bunu yaparken de mutlu bir çocukluk geçirsin, yaşasın istiyoruz. Bunu sağlamanın çocuğun geleceğiyle alakalı kazanımları neler olabiliyor hocam?
Evet, son zamanlarda daha da önemli olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü insanın mutluluk arayışı çok arttı ve buradaki en büyük sorun da şu: sadece kariyer odaklı, sadece yaşam standartlarını yükseltme amaçlı bir çocuk yetiştirmenin ileri yaşlarda ciddi sorunlar oluşturduğunu düşünüyorum. Bakın ne yazık ki bu insanın iş doyumuna bile yansıyor. Yani
Bir rekabete hazırlar gibi sürekli sınavlara hazırlama.
evet.
Bunu yaparken bazı duygusal melekeleri unutma, taviz verme bunlardan ne gibi sorunlar yaratıyor, değil mi?
Evet, yani şimdi şöyle, bu bir çelişki aslında. Ben zaman zaman gittiğim eğitimlerde velilere şunu soruyorum, anne babalara. Çocuğunuzun iyi bir insan olması mı sizin için daha önemli ve öncelikli, yoksa onların akademik başarısı ve kariyeri mi daha önemli <laughs> diye sorduğumda <laughs> herkes yok.
<laughs> İkincisini mi seçiyorlar?
Ağız birliği yapmışçasına herkes şunu söylüyor. Tabii ki hocam önce iyi insan olsun.
Hı hı.
Sonrasında şu soruyu soruyorum. Peki çocuğunuzun iyi bir insan olması için, bir takım değerlere sahip olması için ne tür çabanız var?
Onun akademik kariyeri ve gelişim için ne tür çabanız var? Özel okul, özel ders, özel kurslar, etütler, daha onlarca şey. Dolayısıyla bu evet çocuklara belki iyi bir kariyer kapısı aralayabilir. Ama insanın mutlu olabilmesi için kariyer, maaş ya da iyi bir iş tek başına yeterli değildir. Onun sosyal bir insan olması, diğer insanlarla sağlıklı bir iletişim kurabilmesi, sahip olduğu şeyleri başkalarıyla paylaşabilmesi. Asıl mutluluk burada gizli ve çok enteresan bakın. Dünyada bu yanılgıya düşen toplumlara baktığınız zaman orada şunu görüyoruz. Çok yoğun antidepresan kullanımı, işte bir takım intihar vakaları vesaire bunların çok arttığını ve yüksek olduğunu görüyoruz. Sadece çocuklarımızı kariyer ve akademik başarı odaklı yetiştirmeyelim. Ha şunu da eklemek isterim. Kaldı ki araştırmalar şunu da söylüyor bakın. Çocuklar aslında değer eğitimi, karakter eğitimi aldıklarında akademik olarak da daha başarılılar. Daha sosyaller. Yani çok sayıda araştırma var. Mesela değer eğitimini çocukların sosyal beceri gelişimini desteklediğine dair araştırmalar var. Bilimsel araştırma sonuçları var. Yine aynı şekilde çocukların yıkıcı davranışlarını azalttığına dair değer eğitiminin, karakter eğitiminin araştırma sonuçları var. Aynı şekilde çocuklarda madde kullanımının, suça sürüklenmenin azalttığına dair araştırma sonuçları var. Aslında yani biz bir yerde değer ve ahlak eğitimi, karakter eğitimi yaptığımızda çocukların hem akademik başarısını desteklemiş oluyoruz, hem de onun ileri yaşlarda daha mutlu, daha pozitif, daha iyimser, daha paylaşımcı, hoşgörülü ve merhametli bir insan olmasını sağlamış oluyoruz. Yani burada muhteşem bir kazanç var aslında baktığınız zaman.
Peki hocam bunu yaparken bu karakter ve değerler eğitimi önce ebeveynlerden mi başlar? Yani doğru adres dışarıda bir yere mi göndermesidir? Yani ebeveyn şunu söyleyebilir.
Evet.
Evet biz çok yoğun çalışıyoruz. Çocuğumuzla ilgilenmeye zamanımız kalmıyor. O yüzden bu değerler eğitimini başka bir yerden alsın. Bu haklı bir savunma mı?
Ya şöyle, bir defa ben şunu öneriyorum anne babalara. Biz gerçekten zihnimizde bir ideal çocuk profili var bizim anne babalar olarak. Bir de gerçek çocuklarımız var. Aslında bu iki çocuk arasında bir rekabet var. Yani sürekli biz kendi çocuğumuzu o zihnimizdeki çerçeveye yerleştirmeye çalışıyoruz. Bazen çocuğumuz o çerçeveye sığmıyor, çok büyük, devasa. O çerçeveye sokmak için onu eziyoruz, küçültüyoruz ama oraya sokmaya çalışıyoruz. Bazen de çocuğumuz o zihnimizdeki ideal çocuk profiline uymuyor. Yine o kalıba sokmak için çocuğumuzu örseliyoruz. Dolayısıyla şöyle, bir çocuklarımızı olduğu gibi kabul etmek çok önemli. İki, nasıl bir insan olmalarını arzu ediyorsak eğer çocuklarımızın, biz de öyle bir insan olmalıyız. Yani siz çocuğunuzun çok basit aslında Yalan söylemesini istemiyorsanız asla çocuğunuza yalan söylememelisiniz. Siz
Bunlar küçük beyaz yalanlar da olsa mı ev içerisinde?
asla. Bakın çocuklar çok iyi yakalıyorlar bunları. Ben kendimden bir örnek vereyim. Kırmızı ışıkta geçilmez diye öğretmiştim mesela kendi oğluma. Bir kez tam o geçiş arasında yakalayamadım. Hani o sarıyla kırmızı arası olur ya, yakalayamadım. Hemen döndü ve bana hesabı sordu. Hani geçilmezdi kırmızı ışıkta? Evet. Çocuklar hiçbir detayı atlamıyorlar. Her şeyin farkındalar. Yani ebeveynlik sürekli tutarlı olmayı, sürekli kararlı olmayı, sürekli iyi bir örnek ve model olmayı gerektiren bir süreç.
Peki burada anne babanın ortak fikirde buluşması da önemli mi? Yani bir ebeveyn rolü <clears throat> anne bir şekilde öğretiyor, baba farklı şekilde öğretiyorsa, hayır ben böyle yetiştireceğim diyorsa, böyle bir çatışma ortamının doğuracağı sıkıntılar var mı?
Elbette var. Tutarlı olması bu yüzden çok önemli anne babaların. Yani burada anne babaların öncelikle kendi beklentileri, istekleri ve bunların doğruluğu konusunda hemfikir olmaları gerekir. Ve bunu da çocuklarıyla etkileşimleri ve iletişimleri sırasında ortak bir dil, beklentilerin ortak olması, doğru ve yanlış yargılamalarının ortak olması çocuk açısından da çok önemli. Şöyle düşünün, anne için yalan söylemek çok makul ve olağan bir şey, baba için çok yanlış bir şey. Çocuk burada ne yapacak? Bir ikilem durumu yaşayacak. Babanın olduğu ortamda, babanın istediği şekilde, çünkü çocukların ilk biz davranış örüntülerine baktığımızda çocuklar daha çok koşulsuz itaat, ebeveynlerin, yetişkinlerin koymuş olduğu kurallara sorgulamadan bağlı olma eğilimi içerisindedirler. Dolayısıyla burada babanın olduğu ortamlarda yalan asla olmaması gereken bir şey, annenin olduğu yerlerde belki daha makul bir. Yani bu bir ikilem ve çatışma durumu. Dolayısıyla tutarlı olmak çok önemli.
Bir de şimdi eğitimin <clears throat> dijitalleşmesiyle, pandeminin de etkisiyle birlikte daha fazla internette zaman geçirir oldu çocuklar. Ve şimdi ebeveynler de kendine zaman ayırmak istiyor diğer taraftan. Burada ebeveynlerin aracılık ettiği çocuklarına internet kullanımı yönünden yapacağı doğru şeyler, doğru ebeveynlik modeli nasıl olmalı?
Evet. Şimdi ben çocukları şöyle tanımlıyorum. Modern çağın en masum ve en mağdurları çocuklar. Ne yazık ki aslında her çağda çocuklar en çok mağdur olan kitle olmuş. Şöyle düşünelim. Bugün mesela pandemi örnek verdiniz. Pandemi küresel bir salgın ve dünyanın her yerini etkiledi. Peki burada çocukların bir dahli var mıydı acaba?
Tabii ki yok.
Hiç yoktu ama en çok çocuklar etkilendi. Savaşlar, çocukların savaşlarda bir etkisi var mı acaba? Mesela hiç çocuklar yüzünden çıkan bir savaş biliyor musunuz tarihte?
Hayır tabii ki.
Muhtemelen yoktur. Ama 28 milyon çocuk savaşlar yüzünden ülkesini terk etmiş.
Küresel ısınma en çok çocukları etkiliyor. Açlık, bakın kuraklık, burada çocukların bir şeyi dahili var mı? Yok. Ama en çok mağdur olanlar yine çocuklar.
Bedelini ödüyorlar maalesef.
Tabii. Şimdi pandemi sürecinde de ne yazık ki en çok etkilenen grup bence çocuklar oldu. Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre yaklaşık pandeminin en yüksek olduğu, zirve yaptığı dönemde 1,5 milyar çocuk yaklaşık eğitimden ve okuldan uzak kaldı. Arkadaşlarından uzak kaldılar, öğretmenlerinden uzak kaldılar. Kısıtlamalardan dolayı evde mahrum oldular.
Sosyalleşemediler.
Sosyalleşemediler, hareket edemediler, dışarı çıkamadılar ve ne yazık ki üzülerek söylüyorum, şu an neredeyse ekran bağımlısı oldu birçok çocuk. Çünkü işte eğitimin uzaktan olması, çocuğun sürekli evde olması nedeniyle etkileşiminin sürekli ekranlar üzerinden olması ciddi anlamda sorunları beraberinde getirdi. Hatta yakınlarda bir büyük veli grubuyla bir eğitimde şöyle bir soru sordum. Dedim ki içimizde çocuğu olup da ekran kullanımı konusunda sorun yaşamayan bir veli var mı acaba dedim. Salondan bir kişi bile biz yaşamıyoruz demedi. Muhtemelen şu an dünyadaki birçok gerçekten ailedeki ortak sorunlardan birisi şu: ekran bağımlılığı ve ekran kullanımı. Pandemi biraz daha artırdı bu süreci. Çok enteresan bakın. Tabii burada ideal ekran kullanımını da açıklayacağım aslında ama şöyle, 2 yaşından önce hiç ekran kullanmaması gereken çocukların %74'ünün televizyon izlediğini söylüyor araştırma sonuçları. İşte akıllı, neredeyse çocukların yarısının tabletleri var. Akıllı telefon çok erken yaşlarda kullanılıyor.
Bir kere tanıştıysa onu kesmek de çok zor oluyor bir yerden sonra.
Evet, çünkü istiyor çocuk. Onun için bir eğlence ve etkileşim yolu ve o...
Ben son zamanlarda hocam şunu gözlemliyorum müsaadenizle şimdi.
Estağfurullah.
Alışveriş merkezlerinde veya misafirliklerde 9-12 yaş arası çocuklarda kız erkek fark etmeksizin, belki erkekler biraz daha fazla, ellerinde telefon şu şekilde gömülüyorlar. Ne bir soruya cevap <laughs> verme ne bir tepki, geldikleri andan kalkana kadar bütün süreyi o şekilde geçiren böyle bir yaş grubu. Yani ben ilk kez böyle bir şeyle karşı karşıya kalıyorum. Sizin de böyle bir gözleminiz var mı? Ne düşünüyorsunuz <laughs> bunlarla ilgili?
Evet, şöyle ben kendi bir gözlemimi anlatayım.
Hı hı.
Bu çok doğru tespitiniz öncelikle. İki tane oğlum var benim de.
Hı hı.
Ben de bir ebeveynim sonuçta. Aslında bütün bu söylediklerim teori ve pratiğin bir şeyi, kesişmesi gibi yani. Şimdi bir gün çocuklarımı futbol sahasına götürdüm sitenin içindeki.
Hı hı.
İşte kıyafetlerini giydiler, ayakkabılarını falan, bildiğiniz futbolcu gibi hazırlar, gittik. Çok enteresan. Futbol sahasına gittiğimizde kalenin yanında oturmuş bütün çocuklar ellerinde tabletle FIFA oynadıklarını gördük. <laughs> Şimdi bu benim için çok çarpıcı bir örnekti tabii ki ama olayın hangi boyuta
Nereye geldiğini gösteriyor değil mi?
göstermesi açısından da çok önemli.
Kendi yaptığım bir araştırmada tabii ki, tabii kesinlikle öyle.
Bu sanki küresel de bir sorun galiba, değil mi?
Yani şöyle şöyle dünyanın tamamı için şu açıdan değil belki.
Bizim topluma özgü bir şey değil sadece herhalde.
Bazı yerlerde çocuklar teknolojiye, elektronik erişemedikleri, yani yoksulluktan dolayı ama bir şey kaybetmiyorlar bence.
Erişemediğinden kaynak.
Şöyle bakın, kendi yaptığım bir araştırmada 3, 4 ve 5 yaşındaki çocukların, bakın 3, 4 ve 5 yaşındaki çocuklardan bahsediyorum. Sosyal medya kullanım alışkanlıklarını inceledik. Çocuk tabii ki şöyle, çocuklar en çok YouTube'u biliyorlar ve yoğun bir şekilde kullanıyorlar.
O yaşta sosyal medya mı kullanıyorlar? Evet.
Yaşları ilerledikçe diğer sosyal medya uygulamalarını da biliyorlar. Araştırmamızın en çarpıcı bulgularından birisi şuydu. Çocuklara şunu sorduk. Bu uygulamayı nereden öğrendin? Sosyal medya uygulamasını. %95'i annesinin telefonundan <laughs> öğrendiğini söylüyor. Şimdi ebeveynin aracılık rolü dediniz ya. Gerçekten burada ebeveynin ciddi bir aracılık rolü var. Yani sadece anne babaları suçlamak doğru bir bakış açısı değil. Evet, daha yoğun mesai saatleri var. Daha yoğun.
Mutlaka çocuklar görüyor çünkü ellerinde anne babalarının bir şekilde.
Evet. Tabii. Yani şöyle, biz zaten ebeveynlikte hani çocuğunuzu toplumla birlikte yetiştiriyorsunuz. Yani çocuğunuzu tamamen hani bir adada tek başınıza yaşasanız orada belki kendi istediğiniz şekilde ama bir evet.
O da topluma uygun bir şekilde yetişmiş olur mu? <laughs> Yani o zaman da dışlanmış olacak.
<laughs> Olmaz yani o adada tabii dışlanmış olacak. Ama biz toplumla birlikte yetiştiriyoruz çocuğumuzu. Dolayısıyla toplumun değerleri, normları, öncelikleri, toplumun alışkanlıkları da aslında çocuğumuzu etkiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla burada ebeveynin ciddi bir aracılık rolünü zaman zaman dinlenmek için, başka işlerimiz için kendimize alan açmak için çocuklarımıza veriyoruz. Burada ebeveynin çok belirgin bir aracılık rolü var. Şimdi burada tabii hep durum tespiti yapmak, tamam evet zararlı, bunu herkes söylüyor.
Evet.
Ebeveynler de evet burada bir aktörler artık aracılık anlamında. O zaman ne yapacak, nasıl yapacak peki, bunu nasıl azaltacağız? Buna da belki birkaç şey söylemek lazım. Şimdi burada şu, bir çocuk bir şey yapacak bakın. Çocuk bir şey yapmak için yaratılmış bir varlık ve dünyayı bir şey yaparak öğrenecek.
Hı hı.
Soru sorarak, hareket ederek, araştırarak, keşfederek bu şekilde dünyayı öğrenecek. Yani televizyonla meşgul olma, televizyon izleme, tamam, tabletle de uğraşma ama bana bir şey öner o zaman. Ben bir şey yapmak zorundayım. Çocuk gözüyle bakıyorum şu an. Dolayısıyla biz eğer çok yoğun ekran kullanımını istemiyorsak çocukların, onlara <clears throat> bizim de onaylayacağımız ve onların gelişimi açısından da bakın, gelişim açısından faydalı olacak alternatif beceriler önermemiz gerekir. Bir.
İkincisi, ebeveyn çocuk etkileşimini güçlendirmemiz gerekir. Aile içinde geçirilen zamanlar çok değerli. Bunlar çok önemsiyorum bakın. Fakat ne yazık ki bunların hem eşler arasında azaldığını biliyorum araştırma sonuçlarından, hem de ebeveyn çocuk arasında daha yoğun mesai saati, eve yorgun gelmesi, çocukların çok işte yoğun ödev vesaire gibi sorumluluklarının olması ebeveyn çocuk etkileşimini de ne yazık ki bozuyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bunu biraz iyileştirmek lazım. Birlikte geçirilen zamanların gücüne inansın lütfen anne babalar. Yemek yemek, birlikte bir etkinlik yapmak,
Aynı odada bulunmak değil, değil mi kastınız sadece?
şöyle nitelikli zamandan bahsediyorum bakın.
Evet.
Yani mesela aynı odadasınız ama çocuk ta elinde tablet, siz <laughs> telefon.
Herkes kendi dünyasında
Ya bu nitelikli bir zaman değil.
olmuyor.
Evet, nitelikli bir zaman geçirmek çok önemli. Çocukla iletişimimizi kullandığımız sözcükler vesaire bunları çok iyi seçmemiz lazım. Yani iletişimde kullanılan dilin çok değerli olduğunu düşünüyorum. Teknoloji içermeyen zamanlar. Her gün çok basit mesela bir saat örnek veriyorum. Herkes, anne, baba, herkes teknolojiden uzak olsun. Teknoloji içermeyen zamanlar diyoruz biz buna. Bunu oluşturabiliriz ve teknoloji içermeyen alanlar. Ve bir de lütfen çocukların odasına çok yoğun televizyon, bilgisayar, tablet vesaire gibi elektronik aletleri koymasınlar. Bakın çok enteresan araştırma sonuçları şunu söylüyor. Bugün çocuklar daha az uyuyorlar geçmiş yıllara göre. Halbuki çocuğun gelişimi ve ruh sağlığı açısından uyku çok önemli. Çok değerli.
Hele ki küçük yaşlarda.
Özellikle evet çok önemli. Dolayısıyla bunları yani çocuğun istediği her şeyi ona vermek ya da bütün o olanakları ona sunmak bazen doğru olmayabilir. Çünkü neden? Televizyon varsa çocuğun uyku sağlığını bozan bir faktör orada çocuk. Evet, bazıları kurallara uygun bir şekilde kullanabilir ama bazıları kendilerini kontrol edemeyebilir. Dolayısıyla buna dikkat etmek gerekir. Teknoloji içermeyen zamanlar ve teknoloji içermeyen anlar. Çocukların dijital ayak izlerini takip etmek çok önemli. Kimlerle etkileşim halinde, hangi şeyleri takip ediyor, fenomenli hesaplar var biliyorsunuz.
Kullandığı dil nasıl? Evet, doğru.
Tabii ki ya içeriklerde ne var? Bir de hepsinden çok önemlisi biz de örnek olmamız lazım bakın. Yani hadi git sen televizyon işte dersini çalış, kitap oku, ben işte televizyon izleyeceğim ya da telefonumla uğraşacağım falan. Tabii ki çocuk açısından bu zor bir şey. Yani bizim de örnek olmamız gerekir çocuklara teknoloji kullanım alışkanlıklarımızda. Ve bir de son olarak şunu söyleyeyim. Çocuklarımızın medya okuryazarlığı becerisini artırmak ve öz denetim kazandırmak.
Onun için de bizim de o eğitim almamız <laughs> lazım öncelikle, değil mi?
Evet. Tabii ki. Tabii tabii biz bilirsek çocuğumuza da yani hangi içerikler onun için zararlı, neden zararlı? Bakın bunu açıklayabilirsiniz ve ben hep şunu söylüyorum anne babalara. Lütfen çocuğunuzla 4 yaşındaki, 5 yaşındaki bir çocuğunuzla konuşurken 50 yaşındaki bir yetişkinle konuşuyormuş gibi samimi olun, gerçekçi olun, açık olun.
Sebebini açıklayın.
Tabii ki.
Koyduğunuz yasakların artık her neyse, değil mi?
Tabii ki, evet. Sana bir işte şu kadar süre oynamana izin veriyorum. Çünkü bundan fazla oynadığında bu sana, örnek veriyorum, bilişsel gelişimine ya da işte zihnine ya da bedenine ya da duygularına, şu çocuklar bunları anlayabilir. Lütfen mış gibi yapıp korkuyla, bastırarak, cezalandırarak bir şeyler yaptırmaya çalışmayalım çocuklara.
O zaman da çünkü yalan söylemeyi öğreniyorlar bir şekilde baskılandıklarında.
Evet ve öz denetim kazandırmak. Bakın en zayıf olduğumuz alanlardan birisi. Biz hep dışsal bir kontrol mekanizmasına bağlı olarak denetimi yapıyoruz. Şimdi değerlerde de onu da söylemek istiyorum. Değerlerin de en çok faydalı olduğu alan bu zaten bakın. Şimdi değerleri biz tanımlarken bireyin düşünce, davranış ve seçimlerinde etkili olan ahlaki ilkeler olarak tanımlıyoruz.
Hı hı.
Şimdi şöyle düşünün. Çin işte 2 milyar nüfusu olduğunu farz edelim. Oradaki bütün insanları dışsal kontrol sistemleriyle denetleyebilir misiniz?
Hayır tabii ki.
Şöyle olsa herkes, örnek veriyorum, sorumluluklarını bilse, ne bileyim kuralları bilse, işte saygılı olsa, hoşgörülü olsa, merhamet gösterse ve bunu kendisi yapsa bakın. İşte değerler insana bütün bu dışsal denetim mekanizmalarından önce kendi iç denetimini, öz denetimini yapmasını sağlar. Bu medya konusunda da çocuklara doğru ve yanlış içerikler hakkında bilgi vereceğiz ve onlara mesela bir saat koymuşsanız çocuk o bir saati kendisi takip etsin.
Evet. Peki. Kıymetli hocam, çok teşekkürler değerli katkınız için. Yayınımıza konuk oldunuz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İzleyicilerimize selamlarımı ve saygılarımı iletiyorum.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Değerli izleyenler, TRT EBA TV Veli Kuşağı'nda bir programın daha sonuna geldik. Program konuğumuz Doçent Doktor Sayın Özkan Sapsağlam'dı. Bir başka bölümde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.